İlk önce aslında kolejlerden başlamak istiyorum ben. Ee, ülkede çok tartışıldığı, tartışılmaya devam ediliyor. Gerçi son dönemlerde biraz gündem değişti ama kolejler konusu halen de önümüzde duruyor. Öncelikle bu yıl koleje, koleje giriş sınavının e, açıklanıp on gün içerisinde yapılması konusunu Akdeniz Gençlik Merkezi ne düşünüyor?
Akdeniz Gençlik Merkezi buna karşı taraftır. Taraftır dedim, yani karşıdır buna karşı. Çünkü eğitim politikası sadece kolejlerin sorunu değil. Eğitim politikası devlet politikası olması gerekir. Yani her gelen partinin bunu kendi kişisel kişisel ve kendi partisel görüşlerine, görüşlerine göre uyarlamaması gerek.
Partisel görüşlerine göre.
Bir tarih kitabı bu mesela sabit olması gerek.
Peki e, şu noktası var. E, bakana gittik biz ve bakana e, yaptığımız söyleşi içerisinde kendisi de e, yapılan kolej sınavlarının e, çocukların psikolojisini kötü yönde etkilediğini ve e, adeta bir yarış atına çevirdiğini, Eylül ayında başlayacak e, akademik e, takvim içerisinde e, üniversiteden e, temsilcilerin katılacağı, e, sendikadan temsilcilerin katılacağı, bakanlıktan uzmanların katılacağı ve yurt dışında kolejler konusunda uzmanların katılacağı e, bir komiteden bahsetti ve bu komite e, farklı ölçme ve değerlendirme sistemini e, ortaya koyacağını ve çocukların yarış atı olmadan bu sınava hazırlanacağını ve e, sanıyorum e, anladığım kadarıyla tek bir sınava bağlı olmadan bir e, şey.
Kesinlikle
Buna inanıyor musun sen bakanlığın böyle bir şey yapabileceğine?
umarım yapabilirler. Bunu ne bilirim. Yani bir öğrencinin hayatının doksan dakikaya ya da yüz seksen dakikaya bağlı olmaması gerek. O gün mesela gününde olmayabilir bir öğrenci ve ondan sonra bütün hayat ona göre değişecektir.
Peki kolejlerin varlığı noktasında, kolejler olsun mu olmasın mı e, noktasında Akdeniz Gençlik Merkezi ne düşünüyor?
Kolejler ayrıcalık olmaması gerekir bence. Her okulun kolejler gibi eğitim vermesi gerek.
Yani e, kolejler gibi eğitim derken?
Kolejler gibi eğitim vermesi gerekir derken sadece kolejler bu üst noktadır, geriye kalan okullar bunun yanında daha az etkilidir diye gibisinden bir şey olmaması.
Evet, ama sanıyorum o nokta <clears throat> e, kolejde okuyan öğrencilerin e, İngiltere ve Amerika gibi yurt dışı ülkelerine gitme noktasından kaynaklanıyordu.
Evet.
Yani e, eğer bunun gerçekten kanımca en azından son üç dört yıl içerisinde kolejlere bakıldığı zaman, gerçi e, son e, hükümet döneminde kapanmış bir kolejler vardı. Fakat son dönemlerinde en azından ben anımsadığım zaman kolejlerin e, normal e, kolej statüsünde olmayan okullarla çok da farkı yoktu eğitim açısından. O yüzden yani biraz kolejler içerisinde eğitimde kalite de düştü sanıyorum.
Evet. Kalite düştü. Aslında bence eğitim liderlerimizin, eğitim üzerine yoğunlaşan liderlerimizin yapması gereken şey kötüyü, kötünün yanına iyi çekmek yerine iyi, kötüleri de iyileştirmeye çalışması gerek diye düşünüyorum ben.